Selamlar arkadaşlar, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar biraz hasta olduğum için sesim bu şekilde çık.
Arkadaşlar sunucuya, şu videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanında Kıraç ve sekreter Mavko var.
Kıbrıslı çocuk alt tire mav.
Mavko yine bayan sekreter Zenci Mavko olacak.
Merhaba.
Ee, karşımızda yine
Ben Memati oldum arkadaşlar.
Memati,
Evet.
Barış Manço Kıraç var karşımızda. Legend yok arkadaşlar. Legend FIFA yirmi bir oynuyor. Gelmedi. Videoya çağırdık. Arkadaşlar bugün sizlerle güzel bir rol yapacağız. Bakalım. Biraz trollümsü, biraz komikimsi. Bankacı olacağız bugün. Bankamızı soymaya çalışıldı bir kez. Biz de zombi çağırdık. İki...
Istırsın diye.
Oğlum kaçmış diğer güvenlik görevlisi.
Lan adam şişme şişme polis koymuş oğlum, bu ne?
Acıktı galiba, acıktı, ben yemek istiyorum, ben yemek.
İpneye bak. İpneye bak. Manken koymuş, kıyafetlerini giydirip kaçmış.
Merhaba.
Arkadaşlar şimdi
Şişme karı
Merhaba.
aşağıda şu şekilde kredi çekmek isteyenler olursa serverda diye şöyle paralarımız var. Şimdi bunları böyle ayırdık. Şöyle envanterde bir pizza varmış. Bu arada oyuna yeni yüz eklenmiş bak. Burada görüyor musunuz beyler? Bunu kul bunu kullanın, like, yorum atmayı da unutmayın.
Unturned iki iki yüz arkadaş. Ama unturned ikide piksel piksel değil öyle.
Yer misin pizza?
Olur.
Ha, ısır.
Güzelmiş baya.
Mavko nerede?
Arkanda bak, görmüyor musun arkanda?
Buradayım, burada.
Ee, Marco Bey.
Buyurun.
Şey ben banka hesabımı, şey ben banka hesabımı bu kadar para yatıracağım da.
Çıkar mısın bilgisayarınızı? Tabii buyurun, alayım ben paranızı. on T L, on T L'lik hesap açamıyoruz.
Mavko Bey, Mavko Hanım bu ne ya? Burada porno açık kalmış.
Bu, bu MacBook.
Bu nedir ya?
MacBook bu MacBook. MacBook bu.
Çok ayıp ya. Lütfen böyle şeyleri izlemeyin oğlum.
Tamam çekil oğlum, ben banka hesabıma on lira yatıracağım. Ha?
on lira yatıramıyoruz abi.
Aha çaldı lan.
Güvenlik, güvenlik pis çek katı.
Güvenliği bizi korusun diye aldık. Bizi soydu A Q. <laughs> Allah Allah. Al kardeşim al, bir on liram daha var benim.
Arkadaşlar soyulduk.
Al.
Ee, başka paranız var mı?
Var var.
Tabii hemen geliyorum. Ee,
Mavko Hanım sizi ofisime bekliyorum size.
benden tam orospu olur abi. Olan ne güzel hakikaten.
Ben.
Silahınıza bakabilir miyim?
Ha müşteri geldi müşteri.
Aa, merhaba. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Ee,
Hoş bulduk.
e, ne yap? E, işleminiz nedir acaba? Ne için gelmiştiniz?
Ee, para yatırmak istiyorum.
Ee, tabii ki paranızı alayım lütfen.
Ben şey silkmeye direkt başlayayım, sen orada yap.
Ee, hemen kartımı vereyim.
Bak kızdırma adamı ya, bak tuhaf bir mafya gibi adam ama. Tipe bak. Saça bak.
Şöyle bakayım şöyle. Ee, evet evet. Geliyorum şu an. Ee, e, isminiz Piç mi?
Evet.
Nasıl yani? Ben suratına bakmak istiyorum bu adamın.
Şerefsiz misiniz?
Efendim e, ne kadar yatıracaksınız lütfen?
Wow. Tamam.
Ee, ben iki yüz T L yatırmak istiyorum.
Piç misiniz?
iki yüz T L. iki yüz T L tamam.
Piçiz. Yürü gidelim yemek alalım ya.
Ben harbiden acıktım, öleceğim birazdan.
Ee, şöyle şuraya geçerseniz, şöyle şuraya geçerseniz e, ben işleminizi tamamlayıp hemen gelirim.
Helikopter sesi geliyor ya.
Hmm, duydum. Bu ne lan?
Arabaya bakalım.
Vallahi tanka.
Bir liranız var mı?
Tamam. Üzerime sürdü lan arabayı.
Ceza mısın sen?
İşleminiz, işleminiz yapıldı.
<laughs> Bir liram var mı? Bir liram var mı?
Şöyle buyurun.
Ha, sekreteri dükkanı tek bırakmayalım.
Teşekkür ederim.
Yürü ya.
Dükkandaki niye?
Kolay gelsin ederim. İyi günler efendim.
İyi günler.
Merhaba beyefendi.
Buyurun beyefendi.
Yat yere yat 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 yat.
Aa dur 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 dur. Yani.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Lan burada kapıyı kim söktü?
İyi? Sıkmayın. Sıkmayın. Ben sadece bir kadınım. Sıkmayın. Sıkmayın lütfen.
Yere yat. El, elindeki silahı at.
Ben sadece bir kadınım. Kadına sıkılmaz. Kadına şiddet hayır.
Elindeki silah Kapıyı, kapıyı aç, kapıyı aç. Gel buraya, buraya gel, buraya gel. Buraya gel.
Kapıyı açın. kapıyı, kapıyı
Oha oğlum kaç kişi bunlar?
Açın.
Masif silahları indir, biz bunları nasıl keseceğiz?
Abi bence yani bunları biz Hem verelim yani, her şeyi verelim.
Gelin buraya.
Ben yeni açtık biz burayı.
Ben vermeye gidiyorum şunlara her şeyi.
Bir dakika, bir anlaşma yapabiliriz gibi duruyor. Bir anlaşma yapabiliriz gibi duruyor.
Bey benimle T P'ler
Killere Billion puanlarına bak. Aga şu an soyuluyoruz.
Şimdi biz bu parayı size verelim, siz git.
Video G G.
Biz bu
Çeneni kapat. Çeneni kapat.
Kapıyı aç.
Kardeşim yeni açtık daha para yok para.
Vallahi yok ha.
Kapıyı açar mısınız şuradaki kapıyı?
O kapı açılmıyor, yalama olmuş.
Açar mısın?
Bak gitmiyor bak.
Ya- Yalama olmuş bak.
Bak bak yapıyorum, bak. O-
Yalama olmuş bu kapı.
Çabuk o kapıyı
Bak açılmıyor bak.
Beyefendiler,
Bakın şimdi bizim evde anahtarı var. Biz gidelim evden alıp gelelim anahtarı.
Açılmıyor.
Sence ben şu O kapıyı
Bak bunun anahtarı bizim evde evde.
İşimizi böyle halletsek.
O kapıyı açacak.
Beyefendi böyle halletsek işimizi.
Bak, ben bir açıklama
Böyle halledebilir miyiz efendim? Böyle halletsek.
Yok,
Ya şimdi şöyle bir şey var, bu e, kapının anahtarı bizim evde. Biz eve gidelim. Bizim evde hemen polis merkezinin yanında. Hatta polis merkezinin içinde yaşıyoruz biz.
Mavko, Mavko, Mavko aradan sıyrılıp şunların arabası kilitli mi baksana.
O yüzden polis merkezine gidelim.
Mavko.
Yapma ya. Ben de polisim biliyor musun?
Kapıyı kır.
Aç şu kapıyı.
Kilitli mi?
Açayım mı?
Abi sizin araba gidiyor.
Haydi aç Bak, alkış tutmanız lazım.
Abi.
Aa abi sizin araba gidiyor ha. Aa bak gidiyor. Aa aa.
Hareket etme. Yat yere.
Ne oluyor? Bırak aracı, bırak aracı. Aracı.
Kapıyı aç.
Aç kapıyı, öldürürüz.
Tamam tamam.
Nasıl, ben dışarıda bir dükkandayım şu anda.
Tamam beyler, içeri geç. Geç geç.
Bir esnafın yanına girdim.
İçeri.
Neredesiniz şu an?
Ya bilmiyorum ne yapıyor.
Ne yapayım?
Var A Q Bir şey yapma.
Ne yapayım?
Kaltaklar arabanızı çaldı. Ananı sikeyim, araba gidiyor.
Abi telefonun çalıyor. Yenge arıyor herhalde.
Abi telefon çaldı.
Banka
Abi polis aradı galiba.
Abi, ben de- Abi şu kahveler, şu kahveler var ya, şu kahveler bana hiç para vermiyor.
Yere yat, yere yat, yere yat, yere yat, yere yat.
Ben de alabilir miyim biraz?
Lan kes çarımı.
Öl, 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 öl.
Öl. Öl lan. <laughs> Öldü lan bu arada.
Gir, gir, gir.
<laughs> Oha öldürdüler.
Al al paraları al, al al.
Vallahi
Valla valla lira ya, almayın ya onları. Onlar bize...
Hareket etme. Hareket etme.
Peki on lira versem gider misiniz?
Aga bütün paraları topluyorlar.
Hareket etme.
İçeride bir kasa daha var, açayım mı onu da?
Nereye gidiyorsun?
Bir kasa daha var içeride.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Kardeşim.
Buraya. Çabuk çabuk çabuk, araç nerede?
Aracı kaçırdım ben.
Bir silahım var şu an. Nereye gittiler?
Benim de var. Benim silahımı almadılar ki. Belimde tabanca var. Beylik tabancası.
Git Crash, dikkat dağıt, git git git.
Az vırtımı az kurum bana kelleteni. Gel lan gel.
Oo, tek tekerlek, koş koş koş.
Ha, arabayı açtılar.
Olay yerine yakınız lan.
Lan kim kimi koparıyor, kendi payının amına koyayım.
İn lan. Ben sana amına koyayım lan. Ulan biz gelseydik. Ah.
Görüşürüz. Eyvallah eyvallah, para için eyvallah.
Kaçtılar mı?
Kaçtı bir tane adamla. Arabaya sıktım tekerleğine, bir şey olmadı arabaya.
Amına koyayım.
Ama yakaladım iki tanesini. Bak birkaç tanesi burada vurdum. Bu var.
O geri geliyor, geri geliyor, geri geliyor, geri geliyor. Benim mermim yok.
Ha benim amına koyayım. Arabaya sıkılmıyor.
Bırak gitsin de bunu. Bunu öldürek bunu. Ölecek mi şimdi? Medikal sistem var büyük ihtimalle, o yüzden ölmüyor.
Bilmiyorum.
Aha öldü.
Aa.
Vallahi öldü burada bir tanesi.
Bomba sesi geliyor. Lan.
Arabaya bomba koymuş.
Bir tanesini öldürmüşüz. Aldım ben lootlarını.
Onu, ben şurada iki üç tane adam vurdum da. Dur bakalım. Şu arabadaki adam kendini patlatıyor galiba.
Harbi mi lan? Masivi siz kimsiniz oğlum? Masiveyi soyuyorsunuz. Lan bunlar, bunlar silk.
Verin lan paraları.
Silkeyim mi Masi? Bak gel gel hemen gel hemen gel. gel.
Geldim. Oğlum niye ölmüyor bunlar?
Evet, bakar mısın?
Medikal sistem yok mu?
Agalar ben çıkıyorum.
Paraları alan kişi kaçtı.
Biraz uzanacağım.
Amınıza koyayım. O zaman siz bok bokunu öldünüz.
Aa.
Masif aklıma çok mantıklı bir şey geldi. Bizim paralar şu araba kadar etmiyordur ha. Biz en iyisi bu arabayı alıp gidelim.
Arabayı nasıl açacak? Yerde yatmıyor mu adam şu an?
Doğru. Lan lan roket çekti.
Ne roketi?
Aa roket var lan yerde. Alabiliyor musun? Ne kadardır bu roket?
Bir ölmedi amına koyayım, adam Hulk çıktı.
Aha lan paralar bundaymış şerefsiz.
Topla paraları. Aman ha.
Nasıl vallahi buraya ekmeğe talim edecektik ya. Paralar gitse.
Getir paraları.
Brr.
Bra.
Bruh moment.
Öyle bir andır ki bank.
Oha Dragon Fang falan var bak.
Bankan soyulur ama masivesindir.
Onu da alın. Haydi.
Hemen P V P versus skill'lerini konuşturarak paraları geri alırsın.
Ve mutlu bir sonla hayatına devam edersin.
Getir paraları getir.
P P P
<laughs>
P P.
Kim pis? Sensin pis. Amına.
Barış barış diye geziyor.